Kuzey Kore, Hristiyanlara yönelik zulmün incelendiği Open Doors listesinde uzun yıllardır ilk sırada yer alıyor. Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu raporunda ülkede Hristiyanlığın tüm izlerinin silinmeye çalışıldığı bildirildi.
Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu, Kuzey Kore'de inanç özgürlüğü ihlallerini belgelemek başlıklı raporda, ülkede Hristiyanlığın tüm izlerinin silinmeye çalışıldığını bildirdi. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde inanç özgürlüğü ihlallerinden kurtulanlar, tanıklar ve faillerle yapılan görüşmelere dayanan raporda, Kuzey Kore'deki tüm inanlıları ve Hristiyan kuruluşları yok etme kampanyası üzücü şekilde etkili oldu ve muhbir ağları aracılığıyla devam ediyor ifadesi yer aldı. Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu ayrıca Kore İşçi Partisi'nin kilise binalarında küçük bir grubun Hristiyan törenlerini gerçekleştirmesine izin verdiğini, ancak Kuzey Kore vatandaşlarının Hristiyan olarak yaşamalarını engellediğini, Hristiyan taraftarlarının infazına ilişkin güvenilir kaynaklar olduğunu söyledi. Rapora göre Kuzey Koreliler doğumdan itibaren inanç özgürlüğü hakkından mahrum kalıyor. Kuzey Kore Hristiyanlara yönelik zulmün incelendiği Open Doors izleme listesinde uzun yıllardır ilk sırada yer alıyor. Öte yandan Open Doors, Kuzey Kore diktatörü Kim Jong-un'un tahminen elli bin ila yetmiş bin Hristiyanın hapsedildiği esir kampları sistemini genişlettiğini bildirdi.